Arkadaşlar. Bugün sizlerle P U B G Mobile oynuyoruz. Hmm, ya, yılanı rank kasacağız. Suatçı olacağız. Uzun zamandır video atmıyordum, evet. Atmıyordum. Dün attım. Böyle artık ben sarının yanına atlayacağım. Sarı atlamayacağım. Ondan sonra kaçırmaya falan çalışmayacağım. O kaçıramıyorum çünkü. Yok, bu yaparız. Ne dersiniz? Lan neyse olmaları. Şuraya atlayacağım ya. Yok ya. Şuraya atlarız. Aynen. yirmi abone oldum. Sıra abonede. Eğer olursam Royal Pass çekilişim var. yirmi kişiye Royal Pass çekilişi. Bu videodan ya yirmi bin like çekmez kalsın. elli like atarsanız o da İnşallah atarsınız. Hadi bak. Yılanlayıp rank kasmam lazım. Fatih olmam lazım. İnşallah ölmem. Eksem istemiyorum. Böyle bir şey var. He. Allah'ım ne olur adam yanımda. Lan ben yanlış yere atladım. İki el oynayacağım günde. Her gün video gelmeyecek yine. Olduğu gibi. Videolarımı artık e, bazı günler atacağım. Bazı günler atmayacağım. Yaz tatiline gir girdik. Ne yaptınız çocuklar? Ben hiçbir şey almadım. Şaka şaka aldım. Şaka. Ben. Hemen şöyle bakayım. Lan silah yok. Oyundan silah mı kaldırdınız? Nasıl hissediyorsunuz? Tatile. Tatilde ne yapacaksınız? Yorumlara yazmayı unutmayın. Ay bana mı inatsın şu an? Neyse olsun ya. Sonunda bir silah buldum. Lootlanıyorum, lootlanıyorum. Hemen ben bir lootlanıp geleyim diyecektim. Botu öldüreyim de öyle lootlanır.
Botçuk gelsen. Beleş leş. Aman aman aman. Ay, küfür etmedim, küfür etmedim. Arkadaşlar öleceğim ben. Evet. Arkadaşlar ölüyoruz biz. Eksi de yiyoruz. Kaç. Kaçmam lazım benim. Araba ne olur araba. Eksi yemek istemiyorum. Bugün sadece eksi yedim ya. yirmi eksi yedim bugün. Ne olur ölmeyeyim. Ne söyleyeyim mi? Boş ver de. Yine oynarız. Videolarım yirmi dakika olacak günde. Orada adam var zaten lan. Araba yok. Lan ben ne yapacağım? Sen basamam şu an. Basamam. Yaz boyu video gelmeyebilir. Arada bir atarım. Haftada bir atarım video. Oyun videosu. O da arkadaşımla olur, kuzenimle olur. Arkadaşlar siz beni yirmi abone yaptınız. Ben ben başka bir şey istemiyorum. Bir de Allah gelir mi lan bu videoya? Bence gelir arkadaşlar. Sen ne güzel bot öldürecektim. Sen nereden çıkıyorsun adam? Ben adam öldüremiyorum ki. Öldürüyorum da. Araba çıkma. Arkadaşlar ben bir araba bulup geleyim. Ondan sonra videoya devam ederiz. Ya da neyse vazgeçtim. Ya da aynen aynen. Ben hemen bir araba bulup geleyim. Arabayı buldum. Da. Bot nerede? Arkadaşlar birazcık benim gözümde bir bozukluk var. Göremiyorum tam. Yani bu yüzden özür dilerim şimdi. Kör falan yazmayın. Çok az bir şey bozukluk var gözümde. Ölüyordum.
Ya bot öleceğim, öleceğim. Arkadaşlar öleceğim. Arkadaşlar ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Mutant neden var oyunda? Ah! Ölmedim, ölmedim. Adammış lan bu. Abi böyle adam mı olur? Altıma yapıyordum. Birkaç yereğimi içine ettim lan. Evet şimdi diyeceksiniz ki lan orada bandaj var, kit var. Neden sen onu kullanıyorsun diyeceksiniz. Ben de bilmiyorum. Kafayı yedim oyunda şu an. Arkadaşlar altımı yapıyordum. Bu ne? Benim zıplamama gerek kalmadı. Ona sevineceğim. Dur D B S yerine sıkarmaz. Ay U M P yerine. Ha. Ben öleceğim gibi geliyor arkadaşlar. Onu da... Bot değil bu. Ölmeyeceğim. Arkadaşlar ölmeyeceğim. Ne oluyor? Çek hemen bak alıp gidiyorum ben. Benim için bu kadar stres yeter. Ne abi bu oyun ne kadar stresli bir oyun. Biliyordum. Canımın kartım da yok. Canıma kartı alsam mı? Aldım ya, bir şey olmaz. Abi ben bir loot yapmam lazım adamlar. Adamların lootunu. Böyle. Onlar adam bot mu? Yorumlara yazar mısınız? Ya da ben botum. Benim bot olduğum kesin ama. Scar alacaktım ben. D B S alacaktım ben. D B S yerine Scar alacağım.
Tamam. Arkadaşlar. Nasıldım? E, çok kötü biliyorum da. Ne yapayım? Bu araba araba rengim yok. Hesaplı U C var araba, ama araba rengi yok. Yakın zamanda kutu açılımı da gelebilir. Yaz uzun. Yazın ortasına doğru. Gidip yılanlayacağım dedim ama yılanlamadım. Ay yanlış taraf. Ben orada bir versus dört attım saysam olur mu arkadaşlar? Yok saymayacağım. Gidiyorum ben. Ben gidiyorum. Tamam onu ezdim. Tekrar ezer miyim? Seninkinin gelir bana ya. Hiç bekleyemem. Ölmek istemiyorum. İstemiyorum. Ya bu sıralar nedense benim önüme çok bot çık adam çıkıyor gibi. Arkadaşlar onlar adam değil mi ya? O kilde inşallah gelir çalmazlar. Grip ölmem. Hiç ölmek gibi bir durumda değil. Beş tane. Bunu al. Bu kalsın. Bunu şunu at. Tamam. Ben bir alana doğru gideyim yavaş yavaş. Arabam da yok doğru dünyaya. Bunun da yok gibi diyor. Geldi kilim. Be beleş beş killer. Ha şurada araba var. Hayır ya. Hayır ya. Olmaz ki. Artık şimdi benim bu ben şu an otuz F P S oynuyorum. F P S oynuyorum. Yani çok iyi oynamıyor olabilirim. Gözümde biraz bozukluk da var. Dediğim gibi. Ben gideyim en iyisi. Konuşuruz ya, bekleyin. Her yerde adam. Adam her yerde var. Arkadaşlar ya. Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim değil mi arkadaşlar? Ölmem ben. Delikanlı bir Efe ya da Emrah ölmez. Şimdi bazıları var. Emrah koş şey diyorlar. Anlarsınız. Adam mıydı o? Öyle dalga geçenleri hiç sevmiyorum. Canıma kartı almaya gitmem lazım benim.
Arabaya gideceğim. Gerçekten. Loot yokmuş. Botmuş. Ama benim vurduklarımın hepsi adamdı bence. Bir tanesi hariç. Arkadaşlar ben bu el bir maç atarım belki büyük ihtimalle. Hmm. Daha atmam. Şarkı söylemedim. Arkadaşlar şu oyunu ilk yüklediğim zaman ben Lite'la başladım P U B G'ye. P U B G Mobile'e Lite yükledim. Sonra Lite oyunu oynayamadım. Oynadım da ben Lite'la başladım bu dönemi oyuna yani. Beceremedim Lite oynamayı. Sonra arabayı taklattırdım. Evet aynen aynen aynen. Arabayı taklattırdım derken şey yani işte. Canımı kart alsam mı ya? Kaç kişi var? Alalım ben. Hmm, nerede kalmıştık? Lite işte. Hmm, güzel bir oyun değildi. Güzel bir oyun da. Lite'da. Bak aynı P U B G'nin aynısı yani. Onu sevmedim. Yani e, ne alaka? Kuzenime gittim. E, P U B G yüklesin dedim. O, ben bu Lite oyunu oynamayı sevmiyorum dedi. Sen P U B G Mobile yükle dedi. Ama P U B G Mobile yükledim, böyle başladım. Şimdi diyeceksiniz ne alaka? Ne konuşuyorsun diyeceksiniz. Ben de bilmiyorum ki. Uzun zamandır video atmıyorum evet. Araba var mı şurada? Motor. Tamam, şu evde ilerleyelim. Arkadaşlar. Abi benzin buldum. Benzinle alakalı. Bunu bırak. Şunu bırak. <laughs> İnanmayıp acı olmak çok iyi bir şey. Kesinlikle pusmuyorum. Pusmuyorum ya. Şunu at. Ben burada pusmam.
Abi ne olur. Arkadaşlar çaktırmayın. Kitap verin. Seni çok sevdim motorcu. Bu oyunu kim izleyeceğiz? Ha? O beni biliyor. Arkadaşlar dayanır mıyız? on yedi eksi yedim bugün. Dün de yirmi beş eksi yedim. Yanlışlıkla benim salaklığım yüzünden. Ya yine video çekecektim. Şimdi hani motor var ya, üç motor, üç tekerlekli motor. Ona bindim. Bir baktım. Ee, o çok kayıyor. D B S'le tekerleğini patlatayım dedim. Keşke demeseydim. Yani motorun canını hangi ara saldı? Ama o maç çok güzel ol-, oluyordu. beş kill aldım atladığım yerden. Çok güzel gidiyordu. Tam oldu dedim. Bu videoya bir sürü abone yorum gelir dedim. Ama işte. Ben bugün bir video çekeceğim çünkü aa, eğer beni izleyen abilerim var, ablalarım varsa bugün üniversite sınavı var. Nasıl geçiyor? Üniversite sınavı. <laughs> Bu espriyi hiç kimse yapmam, haberiniz olsun. Sürücü ne alaka bunda? Nasıl olsun? Alanı bir versin. Tamam, alanda, alanın orta. Öldüm ben. on üç kişi kaldı, ben öldüm kesin ya. Alanın tam ortasındayım. Şu an alanın tam ortasındayım. Alan ne olur öteye doğru ver ya. Vermiyor da. Bana kas. <sighs> Tamam. Drop'u da attın diyecektim. Niye attın ki? Ha, görüş açımda tamam. Alan giderse görürüm ya da bu.
Ne güzel videoyu çıkarttım dedim. Ya tekerleğini patlatacaktım. Arabanın canı da azmış herhalde. Vurmuşlar yine arabaya. Arabaya diyorum ya, motora. Motora bir vurmamla patladı. Bütün oyunum da boşuna gitmişti. Şurada ne için sis var? Neden? Baksak mı? Ama benim burada olduğumu bilmiyorlar. Adam var. What? on iki kişi kaldı. Benimle beraber on iki. Matematik çok iyi. Ben bu bilgiyle ne yapacağım biliyor musunuz? Ben üniversiteden mezun olacağım. Biraz bu videolar gelmeyebilir. Gelebilir. Bilmiyorum. Ama videolar çekeceğim yine. Sizi bırakmayacağım. yirmi abone olmuşum. Hatta tekrar bakayım. Ya bir tane video attım. O videonun ne kadar izlendi? Bakayım şöyle ben de. Ama hiç kimse beğenmiyor. Abone, abone oluyorlar sadece. yirmi abone bana. Aynen. Şu tarafta adam. Gördünüz biraz önce arkadaşlar, az önce. Biraz önce ne, az önce ne? Tam Türkçe'de böyle bir kelime var mı? Yorumlara yazmayı unutmayın. Alan yine bende, tamam. Alan yine bende. Olur. Olur olur, yeriz yeriz. Ama dinozorlu var bir tane. Bir adet. Adam mısın sen? Dediğim gibi arkadaşlar. Ama varsa tam göremiyorum ben. Yani gözünün önündekini de görmezsem sen görsün demeyin yani.
dokuz kişi. İlk on kişi. İlk ona girdik. Adamcıklar gelmeyin. Çok sevdim ben. Bot falan varsa gelsin. Ama onlar da bot değil ki. Dinozor mu o? Değil ya. Yani. Çok kastı. Çok kastı. Yakın bir mezarında adam var. Demedim mi? Bay bay sana. Ben sana hiç bulaşmadım. Sen de bana bulaşma. Git adam vur ya. Ben adam vuramıyorum zaten. Aa, yedi kişi. Ama adamlar nerede? Alan yine bende. Alan kapandı. Gittim. Ben çıkmam ki bu evden. Çıkmam ki, çıkmam ki, çıkmam ki, çıkmam ki. Arkadaşlar şu an zaten göreceksiniz. Elmas dört kademesindeyim. Hesabımı da tanıtayım ya video sonunda. Aynen tanıtayım tanıtayım. Yine alandayım. Şansa bak. altı kişi. İçimden bir ses diyor ki ben öleceğim ya. Üçüncü, dördüncü olamayacağım ben. Ya. Ok sesi neden gelmedi bana? Ama kez sıksaydım alabilir miyim ya acaba? Alamazdım, o yüzden sıkmadım bakın. Beyin bedava, beyin bedava, beyin bedava. Alanı bu sefer bana vermeyecek ki. Aferin, git. Ben de beleş kill var mı diye bakayım.
Hadi siz birbirinizi öldürün. O ne lan o? Dört kişi. Üç kişi. Arkadaşlar son bir takım. Kesin bir takım. Ya da iki takım. Abi ben burada yokum abi. İki kişi. Arkadaşlar ben bu oyun ben bu oyunu sevdim. Seviyordum da işte şey olarak sevdim. Hadi hadi. Silesim geldi bugün. Şu eksiği nasıl yedim biliyor musunuz? Adam hileydi ya. Bildirdim de ban da yedi. on yıllık ban yedi. Ya adam beni evin altından vurdu. Evin. Şöyle ben burada duruyorum aynen. Bu evde duruyorum. Yerin, bu evin yerinde değil de. Bu evde duruyorum, ne alaka? Bu evde duruyorum. Adam beni alttan geldi vurdu. Onda da video çekecektim. beş kilim vardı. on yedi eksi yedim lan. Olay yine bende, şansa bak lan. Kesin iki ve bir kaldım ben. bir ve iki. Neyse yol değil. Videoyu ben sona erdireceğim. Bu video Bu videoyu bugün atacağım ya. Arkadaşlar adım Emrah Efe'den. Selam, gördüğünüz üzere. Hassasiyetim çok kötü ama benim ya. Hassasiyetim bozulmuş. Ya adamlar. Hı. Aa bak bak gel. Aferin. What? Neyse olsun. Birinci oldular lan. Neyse. yirmi dört artı. Artı yani. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ee, montaj falan yapmayı da söylerseniz olur mu? Ben çok iyi bilmiyorum da montaj yapmasını. Hadi size bay bay. Seviliyorsunuz. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.